Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişinin bugün sizinle ilgili enerjilerine, ruh haline, düşüncelerine ve duygularına bakacağız. Her zaman olduğu gibi açılımımız kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazılı olarak e, ulaşabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım sağlanıp dönüş yapıyoruz canlarım. Eee Zamansız zamanı niyetliyimdir. Her zaman dediğim gibi bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz alacağınız mesajınız var demektir. Beni o zaman dinleyebilirsiniz. Ben kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğimize saygı göstermek ve alma verme dengesini hayatınıza çekmek için kanalımıza abone olup videomuzu beğendikten sonra açılımımızda çıkacak tüm güzellikleri sevgiyle alıp hayatınıza kabul edebilirsiniz. Evet, ben vakit kaybetmeden şöyle bir kartlarımı karıştırıyorum. İlk önce aklınızdaki o kişinin ruh halini alalım. Harf de seçeceğiz. Harflerim de var canlarım. Bugün bakalım hangi harflerimiz çıkacak ve aklımızdaki kişinin ruh halinde, düşüncelerinde, duygularında neler hakim. Gerçi açılımlama, açılımımız kolektif olduğu için harf çıksın, çıkmasın. Niyetlerime bütün abonelerim, bütün videomu beğenen herkes dahil. O yüzden harf çıkmasa da açılımımızı dinlediğiniz takdirde kendinize ait bir şeyler bulabilirsiniz canlarım. Evet, bakalım gözüküyor mu? Süper. Şimdi canlarım bu tarafı düşünceleri, bu tarafı duyguları olarak sizlerle alıyoruz.
Evet. Bakalım sizlerle ilgili aklınızdaki kişi bugün neler düşünmüş, aklından neler geçirmiş, neler hissetmiş. Şöyle bir detaylı bakalım istiyorum canlarım. Bakayım gözüküyor mu? Süperiz. Evet. Harflerimizi de seçelim. Dediğim gibi harfler çıkmak zorunda değil. İlk harfimiz O veya Ö harfi. İkinci harfimiz Fransa'nın F'si. Üçüncü harfimiz C veya Ç harfi. Dördüncü harfimiz Lüleburgaz'ın L'si. Beşinci harfimiz S veya Ş harfi ve son harfimiz Yozgat'ın Y'si. Evet. Bugünün harfleri de bunlardı canlarım. Şimdi hazırsak sizlerle ilk önce aklınızdaki kişi nasıl bugün ruh halinde buna bir bakalım. Oo. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişiye nasıl bir ruh halindesin diye sorduğumuz zaman bir kere gözü doymayan, karanlıktan aydınlığa çıkamayan ve hakikatten mahrum olan bir ruh hali içerisinde olduğunu bizlere söylüyor. Bir türlü o gözünün doymadığını, hakikate ulaşamadığını, karanlıktan aydınlığa çıkamadığını, bu yüzden hayatında belirsizlikler ve netlik kazanmamış bir takım durumlar olduğunu, karamsarlık, korku ve huzursuzluk duyguları onu esir aldığını, kendini hiçbir alanda güvende hissetmediğine dair bir ruh hali içerisinde bulunduğunu bizlere söylüyor. En zor zamanlarını yaşıyor hayatının. Hayatında öyle şimşekler çakıyor, öyle sıkıntılar nüksediyor, öyle problemlerle karşı karşıya kalıyor ki olumsuz durumlar hayatında nüksediyor olarak gözüküyor. Çünkü kendisi karanlıktan çıkamıyor. Hakikatten bir o kadar mahrum, gözü doymayan, hakikatten uzak, karanlıktan aydınlığa çıkamıyor.
E bu karanlıklarda tabii ki hayatında belirsizliklere ve e, netlik kazanamamış durumlara itiyor. Çünkü önünü göremiyor. Önüyle ilgili bir karar veremiyor. Bu süreçten mütevellit de aslında kendini güvende hissetmediğini, çok sıkıntılı bir ruh hali içerisinde olduğunu ve çakan şimşekler hayatında bir takım olumsuzlukları da beraber getirdiğine inandığı bir ruh hali içerisinde. Bu ruh halinden çıkabilmesi için öncelikle kendisinin gerçekten karanlıktan aydınlığa çıkması, daha kararlı, daha hakikate yakın bir şeyleri görmezden geldiği sürece zaten aslında kaybetmeye mahkum olduğunu bizlere söylüyor. Bunun farkındayım. Ben bir şeyleri yok sayarak, açıklığa karışam, kavuşamayarak, o karamsarlıkları, o bilinçaltına yerleştirdiğim korku ve tedirginlik e, durumlarına, durumlarının beni esir almasına izin verdim. Bu yüzden ben artık o kabuklarımı kırmam gerekiyor. Ben artık kendimden yeni bir ben ortaya çıkartmam gerekiyor dediği bir ruh hali içerisinde olduğunu bizlere söylüyor. Peki ruh hali böyleydi. Düşüncelerine bakalım. Aklınızdaki kişinin düşüncelerinde neler hakim? Şimdi aklınızdaki kişinin düşüncelerine baktığımız zaman canlarım, düşüncelerinde diyor ki aslında e, her gün birlikte olsaydık nasıl olurdu diye düşünüyorum. E, bir gün teslim olmaya sana karşı hazır olacağım. Ama bu benim için açıkçası kaçamadığım zaman. İnan ki şu anda seni görmezden gelmiyorum. Sadece şu an kendime odaklanmam gerekiyor. Beni anlamana ihtiyacım var. Evet biliyorum, bu zamana kadar sana çok imparator gibi davrandım. Katı, kural, kararlarında, düşüncelerinde taviz vermeyen, duygularında taviz vermeyen böyle bir yapıdaydım. Düşünüyorum da sana karşı aslında çok eksik kalmışım. Evet, e, bir gün teslim olmaya hazır olacağım ama beni anlamana ihtiyacım var. E, şu an kendime odaklanmam gerekiyor. Kendimi bulmam gerekiyor. Önce hayatımdaki bu, aslında içinde bulunduğum daha doğrusu bu ruh halinden sıyrılma. İçimde bulunduğum bu sıkıntılı döngüyü geri planda bırakma. Kaldığım ikilemlerde artık elimi kolumu bağlayan süreçlerle ilgili bir refah ve aydınlığa kavuşma. Bazen her şeyin farklı olmasını dileyerek, seni düşünerek çok zaman harcıyorum. Sana göre belki hiç aklına gelmiyorum.
Hiç önemsemiyorum. Ee, ama açıkçası farklı olmasını hep, bir şeylerin sürekli farklı olmasını diliyorum. Ama bir yanımda beni geride bıraktığını hissediyor. Senin beni geri bırak, geride bıraktığını, senin beni unuttuğuna bir yanımda inanıyor. Bu yüzden açıkçası ne yapacağımı bilmiyorum, pişmanım. Evet, sana teslim olamadım. Evet, seninle ilgili güzel hayallerim var mıydı? Vardı. Bunu sana ya anlattım ya anlatamadım. Dile getirdim, getiremedim. Eksik kaldım, fazla kaldım. Ama şu aralar açıkçası beni anlamana ihtiyacım var. Ben zaten sana güzel haberlerle, güzel tekliflerle, güzel adımlarla gelmeyi düşünüyorum. Yalnız şu an seni görmezden gelmiyorum. Kendime odaklanmam gerekiyor. Beni anlamana ihtiyacım var. Bana evet sürekli zaman istiyorum. Evet belki sürekli seni geçiştiriyormuşum, oyalıyormuşum ya da umurumda değilmişsin gibi enerjiler sarf ediyorum ama inan ki ne yapacağımı bilmiyorum. Yaşadığımız, yaşattığım şeylerle ilgili de pişmanlık duyuyorum. Bu yüzden ee, biraz daha ihtiyacım var. Beni anlamana ihtiyacım var. Her şeyin farklı olmasını ben de diliyorum. Hatta seni düşünerek zamanımın çoğunu, günümün çoğunu bile seni düşünerek harcıyorum. Hmm. Yani burada demek ki aklınızdaki bu kişi bize der ki, evet katı, yönetici, imparator olmayı seven, kuralları, şartları olmayı tercih eden, zor bir karakter olsa bile ee, sizi düşündüğü ve bir gün size karşı aslında teslim olmaya hazır olacağına inandığı bugün bir düşünce sizle ilgili kafasından geçmiş olarak gözüküyor. Peki düşünceler bu şekildeydi. Duygularda neler var? Bakalım duygularla ilgili neler diyecek? Hmm. Şimdi canlarım, duygularda ne var biliyor musunuz? Sizi o kadar sırtından bıçakladığına inanıyor ki, size karşı o kadar haksızlık ve ihanet içerisinde bulunduğu, sizi yıprattığı ve üzdüğüne aslında o kadar inanıyor ki, seni incitmek beni daha fazla incitti diyor. Bunu dile getiremedim, bunu söyleyemedim ama sen bir kırıldıysan emin ol ben on kırıldım. Ve seni başkasıyla görmek kalbimi kırar. Seni asla başkasıyla hayal edemiyorum. Seni asla başkasıyla düşünemiyorum. Evet, e, aramızdaki mesafe, aramızdaki bu süreç beni öldürüyor. Ben Ne fedakarlık yapabildim, ne bir şeylerin altına, o taşın altına elimi koyabildim, ne hayatımdaki maddi dengelerimi, maddi değerlerimi sağlayamadığım için sana doğru ve düzgün adımlarla gelemedim. Sürekli ikilemler, sürekli denge problemleri, sürekli çalışıp çabaladığım alanlarda hak ettiğim değeri alamamak, hepsi beni sıkıntıya, hepsi beni stresli bir döngüye soktu. Eylemlerde ve sözlerde birbirimize karşı biraz daha nazik olmamız gerektiğine inanıyorum. Birbirimizi yaptığımız eylemlerle veya söylediğimiz sözlerle çok kırdık. Artık her iki tarafın da birbirine karşı daha anlayışlı ve daha nazik olmasını istiyorum. Şu anda üzerinde çalıştığım güven sorunlarım da var. Bunlarla da uğraşıyorum. Çünkü hani dedi burada çünkü ya ben seni defalarca kırdım. Ben seni defalarca sırtından bıçakladım. Sana yalan söyledim, ihanet ettim, kandırdım veya hayatımdaki işte bu maddi konularım yüzünden sürekli bir ikilemlerdeydim. Sana karşı ilgimi, sevgimi, değerimi göstermedim. Ama bilmelisin ki seni incitmek beni daha fazla incitti. Ve şunu da bilmeni isterim ki aramızdaki mesafe inan ki beni öldürüyor. Bu son, bu sıkıntı, bu mesafe benim olmasını istediğim bir son değildi. Bu yüzden düşünüyorum. Hani dedi ya burada beni geride bıraktığını hissediyorum düşüncelerinde. Hissiyatlarında da şu vardır ki seni başkasıyla görmek kalbimi kırar. Bir yanı hem hatalarını toparlamaya, kendini toparlamaya çalışıyor. Bir yanda geride bıraktığı sizin hayatınıza yeni seçenekler alma ihtimalinizi düşünmekten geri duramadığını bizlere getiriyor. Dile getiriyor. Ve sizin bir başkasıyla olabileceğiniz olan inancı, olan düşüncesi onu kahrediyor olarak gözüküyor. Ve aslında kalbinde seni tekrar görmek için sabırsızlanıyorum dediği. Yani aslında çünkü aramızdaki mesafe beni öldürüyor demişti üstünde de. Yani aslında sizi görmek isteyen, sizinle görüşmeyi sabırsızlıkla bekleyen ama hayatının bir takım alanlarındaki dengeyi koruyamadığı için, bir şeylerin rayına ve yoluna oturtamadığı için sadece zamana ihtiyacı olduğu ve artık eylemlerde ve sözlerde birbirimize karşı nazik olmayı öğrenmemiz gerekiyor. Sadece senden beni anlamanı istiyorum. Önce şu ruh halimi toparlayayım. Daha sonra şu düşüncelerimdeki ne yapacağımı bilemediğim, pişman olduğum konularla ilgili bir aranayım. Zaten benim sana gelmeye niyetim var dediği bir gündemi olduğunu ve bugün Düşüncesel ve duygusal olarak bunlara ağırlıklı olarak bu gündemlere, bu başlıklara ağırlıklı olarak yoğunlaştığını bizlere söylüyor. Ama sizi tekrar görmek için gerçekten sabırsızlandığında bilmenizi istiyor. Evet canlarım, bugünkü açılımımız da bu şekildeydi. Aldık, kabul ettik. Kanalımın bütün abonelerine, videomuzu beğenen bütün herkese şifa olsun diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalımıza abone olan, emeğimize saygı duyan, güzel dileklerini ileten herkese teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.